Merhaba değerli dostlar, bugün sizlerle şöyle ev yapımı harika portakallı lokumlar hazırlayacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoya beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi hep birlikte bu muhteşem lokumların yapım aşamalarına geçelim. Evet sevgili dostlar, şimdi şöyle lokumu yapmak için yarım su bardağı şekerimi şöyle tencereme alıyorum. Şöyle yarım su bardağı da yine aynı su bardağıyla nişasta ekliyorum. Nişastamı şöyle eleyeceğim. Bir buçuk su bardağı da portakal suyu ekleyeceğim. Onu da yine şöyle süzgeçten geçireceğim. Evet, şöyle yarım su bardağı daha ilave ediyorum. Şöyle portakal suyunu da süzgeçten geçiriyorum. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Ocağa almadan önce şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Evet, tenceremi ocağıma aldım. Hiç bırakmadan şöyle sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Ta ki kaynamaya başlayıncaya dek. Kaynamaya başladıktan sonra da yine hiç bırakmadan her tarafına şöyle kaşığımız değecek şekilde bir yirmi beş dakikada kısık ateşte kaynatacağız. Evet, şöyle kıvam aldıktan sonra yine karıştırmayı hiç bırakmadan kısık ateşte yirmi beş dakika boyunca şöyle güzelce karıştırarak pişireceğim. Evet, şöyle yirmi beş dakika boyunca karıştırarak şöyle şu kıvama getirdim. Gerçekten biraz zor oluyor ama kıvamı da şahane oluyor. Sizlerin de gördüğü gibi. Bakın. Hemen şöyle tezgahıma şöyle bir fırın kağıdı alıyorum. Üzerine şöyle birkaç damla şöyle sıvı yağ damlatacağım. Ve hemen o yağı şöyle kağıdımın her tarafına süreceğim arkadaşlar. Çok az yağ sür döktüm. Çok az yağ döktüm arkadaşlar. Onu da şöyle fırçayla kağıdımın her tarafına süreceğim.
Hemen şimdi şöyle yapmış olduğum lokumumu şöyle bir parçada yağ sürmüş olduğum kağıdın üzerine koyuyorum. Evet, hemen şöyle kağıdımı kapatıyorum. Şöyle bir kare şekli vereceğim arkadaşlar. Kağıda yağ sürdüğüm için kesinlikle yapışmıyor. Evet, şöyle kapatıyorum. Kağıdımı şu şekilde kapatıyorum. Önce oda ısısına gelene kadar dışarıda bekleteceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra da buzdolabının üst kısmında iki saat bekleteceğim. Şimdi bu şekilde oda ısısı gelene kadar dışarıda bekleteceğim. Evet, şöyle iki saat dondurucuda bekledikten sonra açıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi harika olmuş. Hemen şimdi şöyle bir tabağın içerisine şöyle Hindistan cevizi serpeceğim. Bolca. Hemen şöyle lokumumu alıp şöyle Hindistan cevizinin üzerine şöyle her tarafına Hindistan cevizi gelecek şekilde şöyle her iki tarafını da sürüyorum. Şöyle hemen dilimlere ayıracağım. Gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Şöyle her tarafında Hindistan cevizini buluyorum.
Hemen şimdi şöyle küçük küçük karelere keseceğim. Evet arkadaşlar, gerçekten lokumlarım şahane oldu. Videoya beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.